Tamam.
Selamünaleyküm.
Ya ittirme be kardeşim.
Yo öyle bir şey yok. Hiçbir şey yapmadım. Gojo direkt oyuna geldi. Vurma işte, vurma vurma vurma. Vay arkadaş ya. Ulan.
Hak ettin ama sen de bana vurmuştun.
Tam para.
Şimdi geçerim ben burayı.
Ah ya.
Abi götüme girdin abi.
<laughs> Hızlanarak atlayacağım.
Aman okuyayım, lava doğru balıklama atacak. Aa!
<laughs> Aha.
Efendim abi. Aa.
Başarıyor başarıyor.
Hadi abi ilerleyin lan.
Sırayla sırayla çıkacağız. Bekleyin. Yaprak bir düzelsin. Aha Anıl yaptı.
Yok.
Yaprağın altında kaldım lan. Aa yeter artık.
Abi
Aha.
Hadi bir kere de şöyle yaparım.
sen tek oynadın.
Daha da nasıl yardım edebilirim bilmiyorum.
Sen tek oynadın, biz on kişiyiz.
Aha geçtim lan.
Ne yaptın? Ne yaptın mesela bir kere de?
Shift'e basarım nasıl diyor. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Ben en sona geldim.
Aa oğlum bozuk bu ya.
Buradan aynen.
Aa.
Şuradan şu kutunun içine girince göreceksin zaten ne olacağını.
Hangi?
Enes abi. Enes abi şunu bir yardım
<laughs>
Aa, beceriksiz.
ya. Bir
Delikten girmeye uğraşıyoruz. Oğlum ben gidiyorum hala.
Spawn point al. Dur dur. <laughs> Gel buraya. İttirmeyi nasıl kapatıyoruz lan?
su kovası vere su kovası verebiliyor musunuz mu?
O, onu kapatamıyorum. Ne?
Ya o, o bak.
<laughs>
Zar zor oraya geliyoruz, adam orada cibimden götümden gelmiş ya.
İndim ve end portalı. Başım dönüyor. Geldim, ne diyor? Tebrikler, kazandınız.
Oğlum kaldım ben burada lan.
Yarışmayı bitirmek için butona basınız. Bastım.
Yarışma sona erdi.
Yarışma sona erdi.
Helal lan size.